Sevgilinle ailen arasında yaşadın mı böyle bir şey?
Yok, hiç yaşamadım.
Sen pek bir şey yaşamadın herhalde. <laughs> Sana dönüp ne sorsak bir şey yok yani. Hep bir bırak.
Ben izlemeye geldim.
Evet.
Ee, ya ama yaşamadım şimdi, uydurayım mı ne yapayım ama.
Uydur, ne var uydur. Bak ben sabahtan beri uyduruyorum.
Evet, sen ne zannediyorsun? Biz uyduruyoruz sabahtan beri burada.
Ne tükürdüm, ne tükürdüm.
Ee,
Ya.
Biz dedik ki yani aileyle eşin arasında kalırsan ne yaparsın diye ee, sorduk. Sokak röportajı yine yaptık.
Bakalım ne çıktı?
O ilk görümceye cevap veremeyenlerle yaptık herhalde. Anladın mı? yine, yine öyle bir şey çıktı yani. Bir garip bir şey çıktı ortaya. Ee, yayınlayalım, buyurun verelim.
Sevdiğin mi ailen mi?
Ailem. Aile çünkü her şey, sevgi, emek, gurur, her şey.
Ailem abi tabii ki ya.
Sevdiğin kız da Adriana Lima.
Annem beni taşımış, Adriana Lima mı taşımış kucağında beni?
İkisi de.
Sevdiğin kız da Adriana Lima mı?
O zaman Adriana Lima. <laughs> Direkt sattım annemi bak.
İkisi de aynı şey değil mi sonuçta? Belki ileride aynı şey olur.
E, sevdiğin mi ailen mi?
Ailem herhalde.
Bak sen. Ben de ailem diyorum, cevabı değiştir.
Ailem tabii ki.
İddialı bir kız.
Umurumda olmaz.
Çok güzel bir kız.
Umurumda olmaz.
Dünya güzel.
Umurumda olmaz.
Çok seviyor.
O da umurumda olmaz. Yine aile.
Ailem. Dünden sonra ailem tabii.
Ne oldu?
sekiz sene verdiğim emekten sonra ayrıldım yani.
Ailem.
Sevdiğin kızı bırakır mısın yani ailen için?
Ön plan aile.
Bırakması lazım.
Neden?
Yarın öbür gün de ailesini, ben ailesi olacaksam o zaman da beni tercih etmiş olur.
Annem ya.
Tamam.
Yok sevdiğim. Annem annem. Sevdiğim abi sevdiğim bu son.
Sevdiğini seversin ama aile e, bambaşka bir şeydir.
Bir ortak nokta bulmak zorundayım. Kimseyi yüzüstü bırakamam.
Sevgili aram ailemde değil para. Para gerçekten çok önemli. Önemli değil mi sizce de? Sen de para için buradasın sonuç olarak. Sen de abi bu soğukta. Yani gerçekten önemli.
Sevdiğin mi ailen mi?
Aile.
Sevdiğin kız?
Var.
Telefonda mı şu an?
Evet.
Söylesenize kendisine de.
Ee, Beyza. Sen mi ailem mi diyor soruyorlar, ailem diyorum. Kapattı. Kapattı abi.
Ailem.
Sevdiğim.
Ailesini de seçsin. Hepsinin yeri ayrı. Sevdiğinin yeri de ayrı, ailesinin yeri de ayrı. Nişanlı mısın? He.
Sevdiğini seçmekle doğru mu yaptı?
Şimdi bilmiyorum. <laughs> Nişanlı nişanlı olsa, nişanlı nişanlı olsa doğru yaptı derim de.
Sevdiğiniz mi aileniz mi?
Ailem.
Neden?
Çünkü benim babam karnımı doyuruyor. Annem üstümü başımı pisliğimi yıkıyor. Peki sevgilim ne yapıyor? Benden para istiyor. Benden bilezik istiyor. Benden daire istiyor. Benden triplex yat kat istiyor. Ama babam para veriyor.
Ya çok güzel ya.
Ya ya bu adamlar hiç televizyona çıkacağını hesap etmeden mi konuşuyorlar acaba? Çok merak ediyorum yayınlanınca ne olacak bunlar. Ama o bir tane kız güzeldi. Abi ne sevgilin var ya, para deyip mikrofona yapıştı. Para deyip yapıştı yani mikrofona.
Ama bir çocuk da telefonu kız arkadaşı kapattı, ayrıldılar mı ne oldular? Yazık ya.
Sonra ya,
Kapattı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.